Sevgili seyirciler, yeni bir beş N bir K programına hoş geldiniz. Yılın ilk programında son yirmi üç yılda olduğu gibi yine karşınızdayım. Yine konuklarımla beraber Türkiye'nin, dünyanın hallerini, şu bir haftada olup biteni konuşacağız, masaya yatıracağız. Türkiye seçimin tarihini bilmese de bir seçim ekonomisine girmiş durumda. durumda. Hem muhalefet hem iktidar karşılıklı vaatlerle, aflarla ve yeni e, projelerle yarışıyorlar. Bir bakıyorsunuz muhalefet bir şey söylüyor, bir bakıyorsunuz iktidar başka bir adım atıyor, bir adım ötesine geçiyor. Muhalefet diyor ki biz de onun iki adım ötesine geçeceğiz. Böyle olunca da aflar ve vaatler havada uçuşmaya başladı. Doğal olarak özellikle ekonomide de yeni e, zamlar ve e, ücret artışları geldi. Asgari ücret sekiz bin beş yüz liraya gelmişti. Herkesin gözü memur ve emekli memur maaşlarındaki zamdaydı. Bu zam ilk olarak yüzde on beş on altı civarında konuşulmuştu. Ee, Cumhurbaşkanı Erdoğan bu hafta içinde bunu yüzde yirmi beşe çıkarttığını açıkladı. Sonra dedi ki biz yüzde beş daha arttırıyoruz ve yüzde otuz yapıyoruz dedi. Böylece şu anda emekli maaş tutarı en düşük beş bin beş yüz lira oldu diyebiliriz. Peki bu artış yeterli mi? İsterseniz vergi uzmanı Muhammet Bayram'a soralım. Ee, siz memur ve emekliye yapılan zam sonrası maaşların nasıl şekillenecek acaba? Ee, beklentileri karşıladı mı? Ne düşünüyorsunuz?
Evet, bu sene gerçekten zam şampiyonu olan bir seneydi. Her üründe hızlı bir şekilde fiyatlar arttı. Hızlı bir şekilde döviz kuru seyretti. Bütün marketler zam yarışına girdiler. Hatta etiketten dolayı etiket maliyetlerinden bir şekilde bile maliyet artmış oldu. O yüzden vatandaşlarımız da burada özellikle sabit dar gelirimiz, sabit orta gelirimizin gerçekten enflasyon karşısında tahribata uğradı. Burada da devletimiz de hem memur emeklilerine hem de asgari ücretlere zam yaparak aslında bunu telafi etti. Aslına bakarsanız hem memurlarda hem de asgari ücretlerde önceki dönemlerin enflasyon farkını alıyoruz biz. Ama önümüzdeki dönemlerdeki enflasyonu karşılamıyoruz. Ama Temmuz ayından sonra yapılan zamlarda önceki dönemlerin enflasyonu karşılayacak şekilde önlemler alındı. Hatırlayalım, asgari ücrete rekor bir zam yapıldı. Sizlerle konuşmuştuk Cüneyt Bey bunu. sekiz bin beş yüz altı T L tutarına geldi. Yani sene başındaki asgari ücrete yüzde yüzlük bir zam olarak sekiz bin beş yüz altı T L'ye geldi. Dolar bazında tarihi bir rekor dört yüz elli beş dolar. Yine aynı şekilde ikinci sene öncekine göre yüzde iki yüzlük bir zam yapıldı ki asgari ücret seviyesi çok tartışma konusuydu. Size de konuştuğumuz gibi burada aslında asgari ücret enflasyonu vardı. Herkes bir rakam söylemişti. Neden bu rakamları tekrar etmek istiyorum? Neden? Çünkü memur maaşı alakası ilişkisi var. Burada DİSK'in on üç bin iki yüz rakam vardı, C H P'nin on bin yüz yirmi sekiz rakam vardı, Hak İş'in on bin rakam vardı, İYİ Parti'nin dokuz bin altı yüz vardı. Eğer en düşük olan dokuz bin altı yüzlük rakamı daha yapsaydık biz asgari ücrette, peki memur maaşları ne olacaktı? İşte asıl soru buydu. O yüzden memurlar da Sayın Memur Sen Genel Başkanı dedi ki biz dedi asgari ücretlerde aynı şartları karşılıyoruz. Evet doğru söylüyor. Aynı yerde yaşıyoruz, aynı havayı teneffüs ediyoruz, aynı bakkala, manava, markete gidiyoruz ve fiyat seviyeleri hepimizi etkiliyor. O yüzden memur, memurlar da kendine yapılması gereken zamdan ziyade asgari ücretler gibi ekstra bir zam beklentisine içine girdi. Nasıl içine girdi? Burada memur emeklerimize burada enflasyon farkı veriliyor. Aslında emeklerimiz doğrudan enflasyon farkını alırken memur ve memur emeklerimiz toplu sözleşme zammı artı enflasyon farkı alıyor. Şu anda Temmuz ayında yapılan e, toplu sözleşme zammı yedi idi. Ocak'ta toplu sözleşme zammı iki bin yirmi üç Ocak'ta verilecek yüzde sekiz. sekiz artı enflasyon farkı olduğundan dolayı son altı aylık enflasyon S S K ve Bağkur emekleri için yüzde on beş nokta kırk çıktı. Memur ve memur emekleri için de yüzde on altı nokta kırk çıktı. Yani herhangi bir sosyal refah payı artışı olmazsa eğer, sadece enflasyon seviyesinde bir artış yapılacaksa S S K Bağkur emeklerine yüzde on beşlik bir artış yapılacaktı. Ba- me- memur ve memur emeklerine yüzde on altılık bir artış yapılacaktı. Ama aynı şekilde Sayın Cumhurbaşkanı sosyal refah payı artışıyla birlikte asgari ücrette olduğu gibi bir artış yaptı. İlk yapılan zam yüzde yirmi beşler seviyesiydi. Biz de çıkmış olduğumuz televizyon programlarında evet yüzde yirmi beş seviyesinin makul bir seviye olmadığı ama hak edilen yüzde on beşlik seviyenin üzerinde olduğu ama bunun yetmeyeceğine ilişkin hararetli tartışmalar içerisinde bulunduk. Burada biz asgari ücrete göre oranlarsak zaten bu fiyatı yüzde otuzlar seviyesine geliyordu ki benim yap, daha önce yapmış olduğum açıklamalarda en düşük yüzde otuz olması, en fazla yüzde otuz beşler seviyesinde olmasını bahsetmiştim. O da nereden? Asgari ücretli iki, son altı aylık farkı aldığı için burada yüzde kırklar seviyesini aslında asgari ücretli enflasyon olarak hak ediyordu. Önceki enflasyon farkından dolayı. Yani burada asgari ücretli yüzde elli dörtlük zam yapıldığında yüzde on dört ile yüzde on beşlik bir sosyal refah payı düzenlemesi oldu. Sayın Memur Sen Başkanı da zaten bunu işaret etmişti. Biz de aynı şartları taşıyoruz demişti. O yüzden yapılacak olan zamma yüzde on beş, yüzde on altı zamma yüzde on dörtler yüzde on beşlere eklediğimizde yüzde otuzlar seviyesine geliyordu ki Sayın Cumhurbaşkanı da bu aslında bu çağrılara kulak verdi ve bir gün sonra grup toplantısı sonra yapmış olduğu açıklamada memur ve emeklilerin tamamına yapılacak zammın yüzde otuz olacağını bahsetti. Son yapılan zamla birlikte en düşük memur maaşı on bir bin sekiz yüz otuz yedi T L, en düşük memur emeklisi yedi bin dokuz yüz bir T L'ye, en düşük esnaf emeklisi beş bin beş yüz T L'ye, S S K iki bin öncesi altı bin üç yüz yirmi yedi T L'ye, S S K iki bin sonrası burada beş bin beş yüz T L'ye, Bağkur esnaf beş bin beş yüz, Bağkur tarım beş bin beş yüz. Neden beş bin beş yüz T L söylüyoruz aslında? En düşük emekli maaşı beş bin beş yüz T L yükseltildi. Yani üç bin beş yüz T L'de bir önceki emekli maaşı yüzde otuz koyarsak beş bin beş yüz T L'nin altında kalıyordu. Ama burada Sayın Cumhurbaşkanı tensipleriyle beraber bu tutar, en düşük uygulanacak tutar beş bin beş yüz T L'ye yükseltildi. Şimdi burada bir başka bir durum söz konusu. beş bin beş yüz T L ile geçinilebilir mi? Evet, büyük şehirlerde beş bin beş yüz T L, üç bin beş yüz T L'nin neredeyse geçinmek imkansız. Ama üç bin beş yüz T L'den beş bin beş yüz T L'ye kadar da yine bir hızlı bir de fazla da bir artış oldu.
Ama burada dikkat edilmesi gereken nokta şu. Artışın hızının yavaşlaması enflasyonda. Yani gelecek sene aslında Mart ve Nisan'dan sonra yüzde otuz beşler yüzde kırklar seviyesinde olan enflasyon hızlı bir düşüşe girecek. Sene ortasında yüzde otuzları göreceğiz. Sayın Cumhurbaşkanı ifadesine göre de sene sonu yüzde yirmiye gelecek ki Sayın Cumhurbaşkanı sert bir dile uyardı. Bakın herkes hesabını kitabını gelecek sene enflasyon yüzde yirmiye göre yapsın dedi. Ve hatta hatta Türkiye yüzyılı kazanımını biz bir avuç muhterisin eline bırakmayacağız dedi. Yine memur ve asgari ücretlerin artışıyla alakalı yapmış olduğu konuşmasında biz ülkemizin refahını ve kazancını öncelikle çalışanlar olmak üzere toplum bütün kesimine yayacağız dedi. O yüzden şu anda yapılan memur emekli yapılan zam yüzde otuzlar seviyesi makul, evet, ama beş puan daha belki biraz daha fazla olabilirdi. Ama biz size Cüneyt Bey daha önce asgari ücretle alakalı görüşmemizde de iki yüz sene kadar asgari ücretlerinin İstanbul gibi yerlerde, metropollerde neredeyse olamayacağını, İstanbul gibi İstanbul'da ve diğer metropollerde farklı asgari ücretlerin belirlenmesi gerektiğini söylemiştik. Yine aynı şekilde memurlarımız da artan yüzde otuzluk zamma rağmen İstanbul'a tayin olmak istemiyor. Neden? İstanbul'da geçim şartları artık bir hayli zorlandı. Konut kira fiyatları çok arttı. Nasıl ki bir Tokyo'da artık ev fiyatları yüksek, bir Hong Kong'da ev fiyatları yüksek, bir Şangay'da ev fiyatları yüksek, yine New York'ta bu ev fiyatları yüksek. Ondan dolayı kişiler şehir dışlarından hızlı trenlerle geliyor ve orada sadece çalışıp barınma ihtiyacını gidermek için de şehir dışına çıkıyorsa İstanbul'da da maalesef, yine aynı şekilde büyük şehirlerde maalesef iki yüz sene sonra biz bunları konuşuyor olacağız. Buranın tarihine not düşmek isterim.
Sayın Bayram, çok çok teşekkür ederim.